Efendim multiplayer ekranlarından selamlar. Temmuz ayında oynayabileceğiniz 11 adet oyun seçtik ama tabii bu oyunların ne kadarı sizi tatmin eder, ne kadarı yeni, bunları da konuşacağız. Yol üzerinde anlayacaksınız neden bahsettiğimizi. Tunca Bey, buyurun başlayalım ilk oyunumuzla.
İlk oyunumuz Boomerang X. Öncelikle isminin çok kötü olduğunu söyleyeyim. Daha böyle heyecanlandırıcı bir isim olabilirdi. Ama ya Boomerang hakkında olduğu için oyun bir yandan da hak veriyorum. Olay tamamen Boomerang üzerine olan mekaniklerden oluşuyor. İşte Boomerang'ı fırlatıyorsun, attığın yere sen ışınlanıyorsun falan filan. Bayağı yani sadece Boomerang üzerinden dönen mekaniklerle güzel bir aksiyon oyunu yapmışlar. Stilistik kendine has grafikleri de var. Karakterin böyle el animasyonları falan da daha farklı, yine bir stilistik havası var. Hoş gözüken bir indie oyun.
Kaptan Boomerang diye bir Marvel karakteri vardı. Aklıma sanki böyle Boomerang istesem böyle hiçbir şey görmesem süper kahraman oyunu falan gibi bir şey canlanır kafamda yani. Ama tabii bambaşka bir olay. Bir sonraki oyunumuzda Legend of Zelda Skyward Sword'un HD'si. Switch için geliyor kendisi. Benim çok oynamak isteyip de zamanında oynayamadığım oyunlardan biriydi. Wii'de olması lazım. Orijinal oyunun diye hatırlıyorum.
Evet.
Sen oynamış mıydın Tunca?
Ben de oynayamamıştım.
O yüzden bunu bekliyorsundur diye düşünüyorum benim gibi.
Bekliyorum ama bu oyunda bir çok enteresan bir özellik de var. Onu da yani bahsetmeden edemeyeceğim. Yani birkaç hafta önce, hatta bir ay önce de olabilir, haberleri çıkmıştı, görmüşsünüzdür. Şimdi Amiibo'lar var Nintendo'da.
Evet.
Bildiğin oyuncak figür. Bunu oyun konsoluna okuttuğun zaman oyuna bir şeyler ekleniyor. İçerikler falan ekleniyor karşılığında. Burada da gelişmiş bir fast travel sistemi yapmışlar Skyward Sword'da. Ya bu sistemde oyunun herhangi bir noktasından fast travel kullanabiliyorsun. Normalde belli noktalarda kullanıyordun. Bunu da Amiibo'ya bağlamışlar. Amiibo'yu satın alırsan bu özelliği açabiliyorsun.
Ne? Ya var ya, kafayı yemiş yemin ediyorum Nintendo'ya.
Ve <laughs> Amiibo da normal Amiibo'lardan biraz daha pahalı.
Ya böyle saçma bir şey olabilir mi ya?
Yani böyle 20 dolar üstü falandı galiba. Türkiye fiyatına gelince zaten her türlü senelerdir pahalı. Şu an çok daha pahalı da. Yani normal dolar bazında da bir tık daha fiyatı yüksek.
Abicim ne
Ya bir de bu oyun yeni bir oyun da değil. Yani önceden olan bir oyunun tabii tabii yeniden çıkmış, yeniden sunulmuş versiyonu.
fiyatı da çok pahalı oyunun zaten.
Şimdi böyle versiyonlarda ne beklersin? Eskiden kusurlu olan şeyler ya da eksikliğini çektiğimiz şeyleri düzelsinler istersin. Ya bu zaten verdiğin paranın karşılığında alman gereken bir şey. Evet, bunu yapmışlar ama Amiibo alırsan o enteresan açgözlü bir özellik olmuş.
Değil mi? Evet. Ya bu Nintendo gerçekten çok acayip ya. Ya hiç de umurlarında değil. Yemin ediyorum oyuncuların tepki göstermemesinden mi oluyor bunlar? Ne oluyor anlamadım ki yani. Hani
Aslında tepki gösterildi bayağı, yani globalde de çok tepki gösterildi bu olaya da bir değişim olmadı henüz.
abi oyun 60 dolar. Zaten oyunu full fiyattan çıkarıyorsun. Yani bu zaten ayrı bir kafayı yemişlik bence. 60 dolardan bir tane oyunun, yani yıllar önce çıkmış bir oyunun HD versiyonu 60 dolardan çıkartmak remake değil bir şey değil. HD'si. Fast Travel sistemi ekledim diyorsun. O da ayrı satıyorum diyorsun. Ya bunu var ya hani başka bir herhangi firma yapsa internet alemi yıkılır yani. Hani bunda oyuncu olarak bizim de suçumuz var bence. Gerçi Nintendo zaten çok Türkiye'de hani üzerine konuşulan bir konu değil de dünyada bence biraz daha insaflı davranılıyor. Nintendo hayranlarının ekstra sevgisinden midir nedir bilmiyorum ama bu çok Fantastik bir şey yani böyle bir şey olması. Neyse. Bir sonraki oyunumuz abi F1. Yani F1 zaten formül oyunu. Yani biliyorsanız, seviyorsanız oynarsınız ama bu kez şöyle bir fark var. Electronic Arts biliyorsunuz F1 yapan şirketi satın aldı. Codemaster mıydı F1 yapanlar ya?
Galiba.
Hatırlayamadım ismini. F1 yapanları satın aldıktan sonra oyunun fiyatı Steam'de inanılmaz bir artışa uğradı. Türkiye tarafından bahsediyorum. Direkt kur farkı belli etti kendini yani. Bir de kart sistemi, mart sistemi falan var mıydı önceden bilmiyorum ama öyle şeyler de gördüm bu F1'in tanıtımında. Ultimate Team gibi benzer özellikler getirmiş. Yani umarım F1 hayranları sevdikleri oyunları bulmaya devam ederler. EA çatısı altında olsa bile ama EA'ye geçtikten sonraki gelen duyuruların hepsinde ben bir şikayet gördüm oyuncularda.
Yani hak ettiği yere getirecek inşallah EA oyunu. Senelerdir satmıyormuş düzgün. Şimdi canlandıracak orayı, işletecek. Bu nasıl oyun ya? Hiç şey yok, o yok, bu yok.
<laughs> İyi. <laughs> Oğlum siz bunlar nasıl para kazan? Zaten para kazansalar EA satın almazdı yani. Demek ki kazanamamışlar. <laughs> EA demiş ki dur kardeşim ben sizin için kazanacağım diye dalmış oraya almış yani. Kolay gelsin EA.
Last Stop modern bir macera oyunu. 3 farklı karakterimiz var. Bu karakterlerin hikayelerini farklı farklı oynuyorsunuz ayrı ayrı. Sonra bir yerde tabii bu hikayeler kesişiyor. İşte Life is Strange ya da Telltale'ın macera oyunlarını seviyorsanız, bu modern macera oyunlarını sevenlerdenseniz göz atmanızda fayda var.
Orc Must Die 3 de aslında çok bilinen bir serinin yeni oyunu. Orc Must Die'yi pek çok oyuncu oynamıştır, denemiştir zamanında. Bu hani savunma görevlerinin dalga dalga üzerine düşman geliyor. Seni savunman gerekiyor görevlerinin aslında en popüler olduğu zamanın, yani popülerleşmesine yardımcı olan oyunlardan bir tanesi. Olay şu abi, mekanınız var. Bu mekana tuzaklar kuruyorsunuz işte. Belli şeyler kuruyorsunuz. Orklar üzerinize akın akın geliyor. Siz de o tuzaklarla ve becerilerinizle onları kesmeye çalışıyorsunuz, temizlemeye çalışıyorsunuz. Şu anda çok popüler bir janra tabii. Herkes türe hakimdir. Bu tarzda çok oyun çıktı. Ama Orc Must Die 3 bunların atalarından bir tanesi. Daha doğrusu ilk oyunu öyleydi. Bu da devam oyunu. Benim çok böyle sevdiğim bir tarz değil. Ama seveni çok fazla. Bu da Orc Must Die 3 aslında bu ay bakılabilecekler arasında değerli kılıyor.
Bu oyunda bir de şöyle enteresan bir şey var. Bu oyun Stadia'ya özel çıkmıştı 2020'de. Yani Stadia'dakiler evet çok yani enteresan sayılı ekskluzif oyunlarından biri.
Ha, öyle mi? O hiç haberim yok.
Oraya çıkmıştı, biz daha yeni görüyoruz yani.
Aa. Oğlum dünyadan haberim yok. Stadia'dan o kadar kopmuşum ki tabii Türkiye'de de yok diye büyük ihtimalle bize de çok gelmedi ama ben hiçbir yerde görmedim Orc Must Die 3 Stadia'ya çıktı özel falan. Hatta gameplay videosunu aratacaktım.
Yani
Onu bile bulamadım bunu.
işte Stadia'nın gücü buradan gözüküyor zaten ya.
<laughs> Ya var tabii ki gameplay de.
Çünkü Stadia dışında her yere şu an geliyor. PC, PS4, Xbox One, Series X, işte ne varsa.
Ya zaten o zaman bunlar paralarını koparmışlar abi. Ben sana söyleyeyim. Bir de yani 2020 bayağı da bir sene olmuş neredeyse. Bir sene doldu herhalde exclusive hakkı. Ondan dolayı çıkabiliyor büyük ihtimalle.
Tabii canım.
Senelik bir anlaşma yapmışlar.
Parayı aldık, bir sene daha bekleriz. Her yere çıkar, oradan da alırız. Hiç çok temiz iş valla.
Temiz iş mi göreceğiz bakalım. Acaba millet için hype'ı kaçmış mı olacak? Ne olacak? Merak ediyorum ben de ya.
Bakalım ne kadar hype'ı var bilmiyorum gerçi de. The Great Ace Attorney Adventures. Bu eski bir oyun. Ya bayağı seneler önce çıkmış bir oyun ama Japonya'da çıkmıştı.
Evet.
Batı'ya ilk defa şu anda geliyor.
Ya aslında bu Phoenix Wright karakterinin olduğu Ace Attorney serisine ait bir oyun ama burada ana karakter Phoenix Wright değil de onun atası varsayılan bir daha geçmişe ait bir karakter. Oyunun içerisinde aynı zamanda Sherlock Holmes'u andıran, onu temsil eden Herlock Sholmes diye de bir karakter var. Ya kabaca belli olaylar çıkıyor. Sen bir dedektiflik yapıyorsun, araştırma yapıyorsun. Olayı belli bir aşamaya kadar çözüyorsun. Ondan sonra suçu ortaya çıkarmak, kanıtlamak üzere de mahkemede yer alıyorsun. Böyle genel kabaca bir kurgusu var. Neo The World Ends With You. Bu da ismini beğenmediğim oyunlardan biri. Yani normalde <laughs> The World Ends With You ilk oyun. Bu da onun devamı ama öyle bir isim koymuşlar ki ya The World Ends With You'nun bilmem ne eklenmiş versiyonunun ismi gibi duruyor. Yani Neo diye başlıyor ama gerisi aynısı. Hiç böyle bir ikinci oyun havası vermiyor bence isim. İsmini beğenmedim, onu da açık açık söyleyeyim.
Sen oynadın mı? İlk oyununu oynadın mı? Ben ikinci oyunun videosu hoşuma gitti ama ilk oyunu hiç oynamadım.
İlk oyunu ben de oynamadım. Aksiyon RPG oyunu, hikayesiyle ve genel olarak tarzıyla övülen bir oyun. Kendine has bir oyun. Hatta yanılmıyorsam hikayesi de şey hakkındaydı. Oyunun içinde bir tane daha oyun var. Oyun içinde oyun konsepti var ve o oyunda işte belli bir aşamaya gelmezsen ölüyorsun falan gibi bir durum var. Daha doğrusu ölmüşsün de dirilmeye çalışıyorsun oyunda belli bir hedefe gelerek mi? Ya öyle tam böyle bir Japon işi, bir akıl kurcalayan bir hikayesi vardı, güzel.
Sword Art Online kafası.
Burada bir enteresan durumda şöyle bir şey var. Şimdi ilk oyun DS oyunuydu. 3DS'te falan da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir de mobile çıkarmışlardı. Şimdi bu oyuna bakıyorsun. Switch'e, PS4'e geliyor. Bir de PC'ye de geliyor. Ya büyük ihtimal ilk oyunu da çıkartacaklardır diye düşünüyorum diğer platformlara. Yoksa çok anlamsız olacak oradaki oyuncular için. İlkini tecrübe edemeden ikincisine girecekler.
Ya, acaba ne kadar bağlantısı var? Ben de onu merak ediyorum.
Ha tabii o da önemli.
Denemek istediğim oyunlardan biri ama çok böyle bağlantılı mı, ihtiyaç var mı, illa olması gerekiyor mu falan onu merak ediyorum açıkçası.
Tribes of Midgard, İskandinav mitolojisini temel alan bir hayatta kalma oyunu. Bu da beta'daydı yanlış hatırlamıyorsam. Online çok oyunculu oynanıyor.
Evet, erken erişim tarafında, hatta erken erişimde de kalmış olabilir.
Bir kabile falan. Evet. Ya şeyde de en son şeyde görmüştük işte bu E3 zamanı görmüştük diye hatırlıyorum tekrar güncel halini.
Evet.
Kabile falan kuruyorsunuz. Bir de Türkçe desteği de var, en azından Türk oyuncular için böyle de bir artısı var.
İzometrik hayatta kalma oyunu çok var mı acaba piyasada? Ben sanki sadece bunu gördüm. Bir de bir oyun daha mı gördüm? Çok az oyun gördüm. Hani genelde ya first person, evet, ya third person kamerası tercih ediliyor ama bu böyle hayatta kalma temalı bir izometrik oyun olması böyle bir garip hoşuma gitti yani.
Evet, var da çok yoğun yok.
Enteresan geldi gözüme. Hatta bir sonraki oyunumuz da biraz izometrik bir oyun. The Ascent, The Ascent artık nasıl telaffuz edeceksiniz <laughs> size bırakıyorum. Kendisi de bir izometrik aksiyon oyunu aslında. Hafif rol yapma öğeleri de barındırıyor. Tabii bu oyunun en güçlü olduğu taraf görsel olarak bayağı iyi bir durumda.
Bayağı iyi.
Hatta Nvidia'nın RTX'ini ve DLSS teknolojisini falan da barındırıyor içerisinde. Ya da barındıracak çıktıktan sonra. Hani o kadar haşır neşir bu teknolojilerle. Görüntü olarak da çok çok hoş duruyor. Ben sadece şeyi merak ediyorum. Hani ben biraz daha böyle zannetmiştim ki bu oyun yavaş tempolu bir aksiyon. Fakat sonradan izlediğim birkaç videosunda gördüm. Bayağı izometrik bir shooter. Hani bildiğin böyle deli gibi bullet hell dediğimiz o mermileri yağdığı bir shooter'a dönüşmeye başladı.
Tabii tabii. Ya direkt twin stick shooter.
O biraz böyle ben pek sevmiyorum o bullet hell tarzı oyunları. Ben biraz daha böyle hani ağır tempolu farklı bir yapısı olacak diye düşünmüştüm ama çıkınca bakacağım. Yani listemde olan oyunlardan bir tanesi.
Ya şöyle bir tanımı vardı. Hangi firma yapmıştı bilmiyorum da. Diablo'nun cyberpunk temalı ve twin stick shooter olan versiyonu diye. Yani çok net böyle ne olduğunu anlatıyor gibi.
Evet. <laughs>
Game Pass'e de gelecek bu arada, onu da söyleyelim. Boşuna para vermeyin aboneliğiniz varsa.
Ha iyi lan. Bak gene keko gibi alacaktım. Geçen öyle bir oyun aldım. Game Pass'e geliyormuş ilk günden.
<laughs>
Dedim Allah kahretmesin. İade ettim sonra da. Game Pass sektöre zarar veriyor kardeşim diye. <laughs>
Pokemon Unite kabaca bir Pokemon MOBA'sı. Zaten Tencent'le birlikte yapıyorlar. Direkt zaten Tencent'in bildiği işler bunlar. Ben ilk duyurulduğunda açıkçası ya buna gerek var mıydı dedim. Çok oralı olmadım. Ama şimdi yakın zamanda böyle oynanışını izleyince Charmander gelişiyor, Charizard oluyor, böyle ortalığı yıkıyor falan.
O
Ulan böyle <laughs> bir acaba buna da bakılır mı, denesek mi falan diye bir şey oldum yani. Oradan bir çekti beni.
siz Pokemon hayranları anlattığı özelliğe bak. Charmander gelişiyor, Charizard oluyor.
Hayır
Aa, ilk defa mı görüyorsun? <laughs>
bunu özellik olarak düşünme canım. Yani bunu oyun esnasında gördüğün zaman bir şekilde seni tavlayabiliyor. Oyunlaştırılmış haliyle. Yoksa tabii ki de defalarca gördük de böyle bir türün içerisinde izleyince böyle bir ulan acaba denesem mi hissi yarattı.
Ben anlayamıyorum. Ya Pokemon gibi örnek var mı başka acaba? Yani bu kadar aynı şeyler üzerinden gidip tamam değişiyor değişiyor da aynı işte yani ne olduğu belli.
Olmayabilir.
Hala da bu kadar çok hype'lanabilen başka bir herhangi bir yaratılmış bir sanal dünya var mı çok merak ediyorum yani.
Vallahi çok başarılı o konuda yani.
Pokemon inanılmaz ya.
Birçok her dönemden her nesilden çocuğun aklına girdi.
Evet.
Oyun free to start bu arada.
Vallahi öyle, doğru söylüyorsun.
Ya başlaması bedava, sonrası parayla. Chernobylite. Bu da hayatta kalma, korku, RPG, erken erişimde de olması lazım.
Erken.
Bayağıdır yine bizdeydi. Çizgisel bir akışı yok. Yine serbest ilerleyebiliyorsunuz. Takım kurma falan durumu var ya, botlarla oynuyorsun bildiğim kadarıyla. O da bir soru işareti, denemek lazım. Böyle Stalker seven insanlar için öncelikle böyle daha dikkat çekici duruyor. Bir de şöyle bir durum olmuş bu oyunda. Ben de yeni bu video için araştırırken fark ettim. Zamanında Türkçe desteği getirmişler oyuna. Sonra bir anda kaldırılmış. Net bir açıklama da yapılmamış.
Aa, hadi.
Acaba ne sebeple böyle bir şey oldu? Merak ettim ben de.
Enteresanmış. Allah Allah.
İlk defa böyle bir şey duydum. <laughs> Getirip kaldırılanı ilk defa duydum.
Ya o insanlar satın falan almış çünkü şikayet etmişler. Türkçe desteği vardı, satın aldım. Şimdi yok, geri getirin falan diyenler var yani. Çok saçma bir durum var ortada.
Haklı.
Neden acaba?
Yani çeviri stüdyosuyla mı acaba bir anlaşmazlık çıktı sonrasında?
Ya çünkü bu çeviri stüdyolarında da çok üçkağıt dönüyor bir yandan.
Onlar da
Google Translate çeviri yapıyorlar. Sonra firma fark edince ipleri kesiyor falan, öyle durumlar da olabiliyor da. Şimdi nasıl bir Türkçeyle çıktığını da bilmiyorum yani.
öyle mi?
Görmedim oyunun Türkçesini.
Ben şey de olabilir.
Acaba öyle bir sıkıntı mı oldu?
Çeviri stüdyosu parasını alamamış falan da olabilir yani. Hani öyle bir şeyden dolayı da sıkıntı yaşamış olabilirler. Zaten çok böyle büyük bütçeli olmayan oyunlarda bu çeviri işleri her zaman bir şey olabiliyor. Sıkıntı yaratabiliyor. İki taraf için de, firma içinde, çeviren taraf içinde.
Yani sonuçta çevrildiyse neden geri alasın ki yani? Yapılmış iş yani.
Evet, ben de anlamadım.
Biz bunu beğenmedik, Türkler gelmesin oynamasın falan diyecek hali yok yani.
<laughs> Türkler oyunumuza gelmeyecek lan falan diye bir şey ben de zannetmiyorum öyle bir tribe girdiklerini. Peki bu ay hangi oyun senin bir numaranda? Hangisini deneyeceksin? Denemek için sabırsızlıkla bekliyorsun.
Bu ay çok zayıf ya. Vallahi
Çok zayıf ama Temmuz. Yani
zorlanarak şu an bakıyorum acaba hangisi en çok beni çekiyor diye ama ya Boomerang X ile Zelda arasında gidip geliyorum. Yeni oyun olduğu için Boomerang X diyeceğim.
zaten ben de Zelda diyecektim direkt. Ama şu Amiibo'dan tut zaten fiyatı ayrı bir sinir insanı.
<laughs>
Bir de üzerine Amiibo deyince ben iyice bir sinirlendim. Oynayacağım mı oynayacağım. Sonuçta oyuncu adam. Seviyorum yani, ne yapayım, oynayacağım yani. Ama o bir numaramdan siliyorum, üzerini çizdim onun. Ben de Ascent diyorum ya. Ben de onu bekliyorum.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Hodri Meydan Zelda.
<laughs>
Buraya geleceksin <laughs> Zelda. Arkadaşlar Temmuz ayı biraz şey geçer, sönük geçer ama bu ay gene hani 3-4 yıl öncesine nazaran fena değil bence. Daha da boş Temmuz ayları hatırlıyorum ben. Ağustos ayında biraz biraz daha toparlanmaya başlayacağız. Ondan sonra tam gaz devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Oyunları biz yapıyormuşuz gibi söyledim bu arada. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, Temmuz'da böyle oldu ama Ağustos'ta toparlayacağız.
<laughs> Biz <laughs> yetiştiremedik. <laughs>
Elimizden geleni yapacağız.
Hayır, öyle bir şey yok. Biz yapmıyoruz. Hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.